Instagram, sosyal medya dünyasının en popüler platformlarından biri. Kullanıcılar paylaşımlarını, hikayelerini ve profillerini düzenleyerek kendilerini ifade etmenin yanı sıra diğer kullanıcılarla etkileşimde bulunmayı da seviyor. Ancak Instagram'da birinin profilini ziyaret ettiğinizde o kişi bunun farkına varır mı? İşte bu sorunun yanıtı kullanıcıların gizlilik ayarlarına ve Instagram'ın sunduğu özelliklere bağlı. Instagram, kullanıcıların profil ziyaretlerini gizli tutmayı tercih ediyor. Yani birinin profilini incelediğinizde o kişi sizin ziyaret ettiğinizi göremez. Bu durum, kullanıcıların daha rahat bir şekilde içeriklerini keşfetmelerini sağlıyor. Ancak hikaye paylaşımlarına baktığınızda durum biraz farklı. Eğer birinin hikayesini izlerseniz o kişi izleyenler listesinde sizi görebilir. Bu, profil ziyaretleriyle kıyaslandığında daha belirgin bir etkileşim yaratıyor. Bununla birlikte bazı kullanıcılar gizliliklerini korumak için hesaplarını özel hale getiriyor. Bu durumda sadece onayladıkları takipçiler paylaşımlarını görebiliyor. Eğer birinin özel bir hesabı varsa profilini ziyaret etmek için o kişiyi takip etmeniz gerekiyor. Bu da kullanıcıların daha seçici davranmasını sağlıyor. Sonuç olarak Instagram'da birinin profilini ziyaret ettiğinizde o kişi bunu göremez. Ancak hikayelerini izlediğinizde durum değişiyor. Sosyal medya platformları kullanıcıların gizliliklerini korumak için çeşitli önlemler alıyor. Bu sayede kullanıcılar kendilerini daha özgürce ifade edebiliyor ve etkileşimde bulunabiliyor. Dolayısıyla profil ziyaretleri gizli kalırken hikaye izleme daha görünür bir etkileşim yaratıyor. Sosyal medyada Fenomist ile güncel kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.